Bugün bu işin sonu bok yolu ama yine bir su molası yapayım. Şimdi ne yapıyorum ben? Dur yavaş koşmak istemiyorum ya. Koşunca karşıma bir şey çıkıyor, vuruyor beni, sikiyor, tutuyor, bir şeyler yiyor, yapıyor. Ee, bir boka yaramadı. Bu tarafı bir gel. Biz buraya gidiyorduk zaten daha demin. Tamam, tamam. Elektrik geliyor. Amına sikim, bir şeye bastım burada bak. Bu içine çöktü. Ha, odaları da e, tamam bakayım ben buna basınca. Aa, burada bir yer daha varmış. Oğlum ilk başta doğru yolu buldum ya. Bunun devamı. Bir dakika. Şimdi bu şekil burası mecbur kalacak. Buraya dokunma abi. Gel kanka şurayı bir değiştir. Aa yaptım lan tek. Amına koyayım. Lan gittim yanlışlıkla bozdum ya. Dur bir dakika. Tamam devam et. Hiç bozma. Oğlum bu, bu ne alaka ya?
Bıktık ya, bıktık ya.
Tamam. Bakayım şimdi ben oraya gideceğim, bu değişecek. <laughs> Amına koyayım sabahtan beri boşa uğraşıyorum ya. Parçası yok çünkü buranın. Çık. Amına koyayım. Geri git. Geri gidilmiyormuş. İleri git kanka. Bir dakika, oradan yukarı mı çıkılıyor? Buradan mı? Bur burada ne var? Dur bir dakika. E elektriği ilk önce şuraya vereyim bir. Kanka şöyle bir durabilir mi şurası? Beni öne yolla. Bırak şurayı yolla bir. Elektriği bir takip edeyim. Kanka diğer tarafa en son... Ona bir şey çıktı buradan.
Kanka benim zaten kafam parlıyor. Bu da burada dursun. Tamam. Güzel ampulü aldık da ne yapacağız bu ampulü? Bir, bir yerde kullanırız dursun amına koyayım. Kendime takmayacağım belli zaten. Aa, aydınlık gidiyorsun. Aa, burada bir şey var. Aa, bir dakika. Biz daha demin buradaydık değil mi? Aynen buraya girdim. Bir geri gel bakayım. Çık yukarı. Oo, buradan da gidiliyor.
Bu ne oğlum amına?
Kanka bu biz, so- biz bunu alacak mıyız? Bir canlı canlı mı alacağız? Öldürmeyecek miyiz bunu amına? Kanka bu bizi sokacak ya. Kanka al diyorsun da. Doja, doş. Yo, saldırmıyor galiba. Al. Aman koyayım, boşuna kasmışım ya.
Fıtı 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 fıtı.
Ha, bir dakika şu karşıya da çık. Ee, bu ne hocam? Buraya elektrik lazım diyor. E, buranın elektriği nerede? Daha deminki odada. Şimdi kanka şunu buraya çevir. Galiba biz ne, yap- ne olacağını anladım. O yılanı gideceğim. Buraya bağlayacağım. Sonra bu odanın elektriğini ayarlayacağım. Ondan sonra tamam. Dur bir dakika. Kanka şurayı şu yılanı o, oda değişmeden takabilir misin? Kim yılan ne güzel uyuştu lan. Aynısı oldu. <laughs> Gel kanka şurayı bir değiştir. Yok bu değil. Bir daha git. Gel kanka şimdi oldu. Tamam. Ama burası değişiyor. Burayı değiştirmeden nasıl yapacağım? Tam burası tamam. Da. Uf. Ben bu kadar akıllı değilim amına koyayım burayı yapmak için ya. Tersten mi başlasam amına koyayım? Bence tersten mi başlayayım? Hem yılanı da bağlamışım. Kanka bir dakika şu yılanlı odaya getir. Bu burada bir kalsın versin. Seni bir değiştir. Tamam hocam. Seni de bir değiştir. Şimdi seni eski haline getir. Oldu mu? Vallahi oldu. Oldu da ben nasıl çıkacağım buradan?
<laughs> Amına koyayım. Şimdi bunu eski haline getir. Şimdi bunu eski haline getir. Oluyor. Yok abi, sikeceğim amına koyacağım şimdi ya. Bir dakika, şu eski eski odayı çık kanka bak. Şu an çıktım bak. Da ama hepsi takılı mı? Elektrik gidiyor. Son oda farklı şu an ya. Şimdi bir, iki, üç. Şimdi gel kanka, bu oturuyor. Şimdi bunu da değiştiriyorum. Bu da aynı oluyor. Okey. Şimdi bunu değiştiriyorum. Bir daha geri geliyorum. Tamam. Amına koyacağım bak, kafayı yiyeceğim bak.
Ya sabır amına koyayım ya sabır!
Oğlum niye olmuyor lan bu? Elektrik bu sefer alttan geliyor. Tam buradan yukarıdan geliyor. Bir dakika lan. Bir şey fark ettim ama. Dur kanka, şimdi şunu eski...
Fıtı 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 fıtı.
Yok, dönüp dönüp aynı şey yap yaptırıyorum ya. Ya şu odayı hem şu yan taraf değiştiriyor hem burası değiştiriyor ama. Tamam oldu kanka. Okey. Bağladım. Değiştir kanka bunu. Şükürler olsun ya. Bu ne oğlum ya? Maske. Neyimiz var şimdi bizim toplamda? Bir ampul, bir maskemiz var. Tamam kanka, kalsın.
Fıtı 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 fıtı.
Git hocam ileri. Ver şalteri. Niye olmadı oğlum? Bir dakika. Şimdi yap.
Hocam şimdi ben bu amına koydum kablosunu buraya veriyorum. Yukarı çıkıyor. Ama bu... Bir dakika bir ileri git. Bu kablonun başı nerede amına koyayım? Bu geliyor geliyor geliyor. Buraya açıyor. Ama buraya da karşıdan geliyor. Şimdi karşıya geç kanka bir. Bir daha çık. Tamam, bu, bu odada bir elektrik akımı işi yapacağız. Kanka. Tamam. Şimdi oldu. Karşıya gidiyoruz. Tavandan bu geliyor. Bakayım geliyor mu? Geliyor. Tam bu kapıyı açtık. Bu ne hocam? Ampul mü? Tam maskeyi taktık da aynada kendimi göremiyorum. O siktir, bak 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 burada maskeli bir şey var. Dur kanka, bir maskeyi çıkarınca ne oluyor? O siktir. İyi ki maske takmışım ha. Bunlar beni sikerdi burada. Ama merak ettim, maskeyi bir çıkartayım bakayım ne kadar sikiyorlar diye.
Pat, küt.
Yok, taktım ya bir daha çıkarttırmıyor. Tam elektrik geliyor. Tamam şimdi gel kanka. Şalter indir şimdi amına koyayım. Of, bitti bu bölümde bitti. Ama yalan yok, ben bittim amına koyayım ya. Yemin ediyorum şu bölümde var ya. Bittim bittim.